Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır İtalya ve Fransa videoları yayınlıyordum sizler için. Çünkü bayağı birikmişti ee, seyahatimizde. Ee, normalde haftada iki, iki video yayınlıyordum. Bu yazın e, bire düşürmeye karar verdim. YouTube'un da tavsiyesi üzerine. Haftada bir yayınlayarak videolarımızı biraz daha böyle kıvamında bir kanal olsun istedim. YouTube'un da tavsiyesiyle tabii. Seyahat güzeldi. İtalya, Fransa, özellikle Napoli bölgesi benim çok hoşuma gidiyor. Oradaki salaşlık. Orada bir sürü video çektim fakat nedense insanlar Avrupa videolarını izlemeyi tercih etmiyorlar. Herhalde sadece <laughs> Ege bölgesi, burası, Dikili, böyle vlog tarzı şeyleri görmeyi tercih ediyorlar. Herhalde bizim kanalımızda. Peki, döndük. Artık Dikili videolarına başlayabiliriz. Çünkü gerçekten baktığınız zaman hiç kimse neredeyse izlemedi. Hani iki bin beş yüz küsur abone varken izlemeler iki yüzde, üç yüzde böyle. Bazıları hadi beş yüzün üzerine çıktı falan ama e, genelde çok düşük izlenmeler. Hem Fransa hem İtalya videoları için. Halbuki e, çok güzel videolar oldu oralarda. Her anımızı paylaştım. Yediğimiz, içtiğimiz, gezdiğimiz, gördüğümüz, yaşadıklarımız gayet güzel şeylerdi ve e, görülmeye değer de şeyler çektiğime inanıyorum arkadaşlar. Lütfen izleyin. Sonunda tekrar Dikili'deyim. Tabii ben döneli, hani bir önceki videomda da dediğim gibi e, Haziran başıydı.
Fakat video çok biriktiği için, eee, Avrupa seyahatinde, e, onları da kullanmak durumundayım. Onları da haftada bir yayınlaya yayınlaya yaz sonunu getirdik. E, Dikili biraz daha haliyle kuzey bölgesi, e, sezon bitti neredeyse. Bugün, e, Ağustos'un yirmi sekizi ve bir haftadır neredeyse, e, Dikili bayağı bir boşaldı diyebilirim yani. Bunu nereden, e, anlıyorum? Fransa'dan geldiğimden beri sezonluk olarak bir yerde çalışıyorum. Hani oraya gelen müşterilerden, müşteri sayısından bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten yakında da okullar açılıyor. Daha da boşalacak. Ve Dikili tamamen bizlere kalacak. Cidden, eee, bu sezonluk çalıştığım yerde hayatım boyunca çalışmadığım kadar çalışmış gibi hissediyorum. O kadar yoğun yani, bunu anlatamam sizlere. Deli dehşet bir yoğunlukta çalıştık yani. Bu tempo, e, beni çok zorladı ama sezonun sonunu getirebildim. Çok şükür. Ve şunu gördüm bu çalışmada biraz, e, şimdi birebir müşteriyle muhatap olunca, şimdi ben, e, uzun zamandır bundan önceki işimde on iki küsur yıldır çalıştığım işimde insanla birebir iletişim halinde değildim. Tamamen kendi başıma bir çalışma stilim vardı. Öyle bir işim vardı. E, yıllar sonra da böyle, e, direkt insanla yüz yüze olunca garip deneyimler yaşadım. Bazen çok güzel, çok güzel insanlar tanıdım. Hani böyle konuşmaktan, o alışveriş esnasında vesaire böyle konuşmaktan, sohbet etmekten zevk aldığım insanlarla tanıştım. Ama yani bir o kadar da kötü niyetli insanlarla da tanıştım. Onlarla muhatap oldum. Muhatap olmak zorunda kaldım. Hani klasik bir şey vardır ya, müşteri her zaman haklıdır. Benim için gerçekten çok zorlu bir süreçti. Bilemiyorum. Yaşımın da getirdiği belki şeyler vardır bu katlanamama durumlarına. Çünkü artık katlanamıyorum yani. Ha, belirli bir müddet sonra alıştım ama gülüp geçer oldum bazı durumlara ama, e, çok yıprattı bu durum. Hani gördüğüm kadarıyla çevremdeki insanları da yıpratıyor. Ve insanlar öyle sabırsızlar ki, öyle bir patlamaya hazırlar ki her konuda.
Ve olur olmaz, yani ister istemez bu size yansıyor. Sizin performansınıza yansıyor ve kötü durumlar bazen doğabiliyor. Şunu gördüm biraz bu çalışma deneyimi, deneyimiyle de. Yani ne kadar boş şeyler. O kadar boş şeyler ki bu kavga ettiğimiz, ne bileyim, hem kendi aramızda hem bu çalışanlara yapılan haksızlıklar, böyle müşteriler tarafından vesaire, bağırmalar, çağırmalar, sıra kavgası vesaire, bir şeyler bir şeyler. Ne kadar gereksiz yani, bunu gördüm. O kadar boş şeyler için birbirimizi yiyoruz ki. Ben insanlara şunu hatırlatmak istiyorum. Dünya fani. Tek gerçek ölüm. Dünyada açlık var, kıtlık var, savaş var. Bir gram ekmek bulamayan insanlar var. Bir gram ekmek için delicesine böyle birbirini yiyen, yiyen insanlar var savaşlarda. Gazze'ye bakın, görün. Suriye'ye bakın, görün. Zamanında Afganistan'a bakın, görün. Irak'a bakın, görün. Savaşın olduğu her yerde açlık var, ölüm var. Ama biz önümde sadece bir kişi var diye, ben niye daha önce çıkmıyorum diye bunun kavgasını veriyoruz. Ve çıldırıyoruz. Çıldırma noktasına geliyoruz. Ha biraz insaf yani. Yani bu kadar mı şey olduk insan olarak? Sabırsız olduk. Etrafımızı görmezden geldik. Yani bu noktaya mı geldik? Sadece insaf diyorum bunu yapan insanlara. Hani bu durumları o kadar şu an basitleştirerek anlatıyorum ki yaşadıklarımı tam anlamıyla anlatsam böyle şaşırır kalırsınız. Böyle üzücü durumlar yaşanıyor. Neyse. Sezon bitiyor. Benim de buradaki iş zamanım bitiyor. Bundan sonra inşallah tekrar güzel videolarla bir araya geleceğiz. Sizi şimdi Denizköy'den, Dikili Denizköy'den sezon sonunda birkaç güzel görüntüyle baş başa bırakmak istiyorum. Ee, biraz da böyle başta dert yanmak istedim sizlere.
Dönüştüğümüz insanla ilgili olarak. Yani şunu tekrar söylemek istiyorum. Tek gerçek ölüm. iki metrekarelik, üç metrekarelik bir toprağın altına gireceğiz. Başka da bir şey yok. Tek gerçek bu. İyi seyirler dilerim.
Kafanı sok suya.
Ne güzel yüzüyorsun sen. Ay maşallah. Ay.
Sok sen de onu denize. Çek oraya başını bekliyor, sokmuyor.
Ee,
Furkan. Furki. Suya baksana oğlum.
baksana ne güzel. Değil mi? Çok güzel değil mi renkler? Baksana.